Merhaba, milyonların nefesini tutarak beklediği o an geldi çattı. TOKİ'nin o dev sosyal konut projesi. İşte bugün herkesin aklındaki kura takvimini masaya yatırıyoruz ve bütün o merak edilen sorulara cevap arıyoruz. Hadi hemen konuya dalalım ve karşımızdaki şu inanılmaz rakamla başlayalım. Tam beş milyon iki yüz kırk iki bin başvuru. Dile kolay. Bu rakam var ya, projenin ne kadar büyük bir umut olduğunu aslında tek başına anlatıyor. Peki bu milyonlarca insan neyin peşinde, neyin hayalini kuruyor? İşte tam olarak bunun dar gelirliler ve ilk defa ev sahibi olacaklar için düşünülmüş tamı tamına yarım milyon yepyeni yuva. Gerçekten de bu, Cumhuriyet tarihimizin en büyük, en iddialı sosyal konut hamlelerinden biri. Kesinlikle. Hal böyle olunca bu devasa rakamlar karşısında herkesin aklında dilinde tek bir soru var. Peki sonuçları ne zaman öğreneceğiz? Beklenti o kadar yüksek ki gelin şimdi bu sorunun cevabını adım adım bulalım. Tamam, o zaman önce bir büyük resme bakalım, olur mu? Yani projenin genel takvimi nasıl işleyecek ona bir göz atalım. Bakın, resmi plana göre tüm kura süreci Ocak iki bin yirmi altıda başlıyor ve Mart iki bin yirmi altının sonunda bitiyor. Yani önümüzde heyecanla geçecek adeta bir maraton gibi tam üç aylık bir süreç var. Ve şimdi geldik belki de en çok merak edilen bölüme. Başvuruların tavan yaptığı o üç büyük şehir. Milyonlarca insanın gözü kulağı emin olun bu tarihlerde olacak. Hazır mıyız? Ankara'da bekleyenler takvimlerinize not alın. Sizin için büyük gün beş Şubat iki bin yirmi altı. İzmir'e gelince İzmirliler sizin için de tarih altı Mart iki bin yirmi altı. Şimdiden işaretlemekte fayda var. Ama İstanbul, İstanbul bambaşka bir konu, bambaşka bir hikaye. Başvuru sayısı o kadar ama o kadar yüksek ki kura çekimleri tam dört gün boyunca devam edecek. Evet, yanlış duymadınız. dört gün. Peki neden dört gün sürüyor? Sebebi gerçekten de çok çarpıcı. Rakamlara bir bakın. İstanbul'da sunulan yüz bin konut için gelen başvuru sayısı bir milyon iki yüz otuz beş bini geçmiş durumda. Yani aradaki oran inanılmaz gerçekten. Tamam, büyük şehirler böyle. Peki ya diğer şehirler? Hadi gelin şimdi de onlar için belirlenen detaylı takvime bir bakalım.
Bütün bu maraton yedi Ocak'ta Doğu Anadolu'daki illerimizle start alıyor. Yani ilk heyecan dalgası ülkenin doğusundan başlayacak.
İşte Ocak ayı boyunca kuralları çekilecek olan şehirler ve onların tarihleri. Gördüğünüz gibi süreç gayet planlı ve belirli bir düzen içinde ilerliyor.
İşte o beklenen liste karşınızda. Gördüğünüz gibi süreç yedi Ocak iki bin yirmi altıda Batman ve Iğdır ile başlıyor ve doğudan batıya doğru ilerliyor. Şubat ayına geldiğimizde takvim daha çok İç Anadolu ve Marmara bölgesine odaklanıyor. Çankırı, Bursa, Konya, Eskişehir gibi illeri görüyoruz. Mart ayı ise Ege ve Akdeniz'i kapsıyor ve en sonunda İstanbul'daki o büyük maratonla takvim tamamlanıyor. Tabii siz en iyisi kendi ilinizi bulmak için burada bir duraklatıp listeye sakince bir göz atın.
Baktığınız zaman sürecin ne kadar dikkatli ve titiz bir şekilde planlandığı gerçekten de anlaşılıyor.
Peki, aklınıza şu soru gelmiyor mu? Milyonlarca başvuru var. Bu kadar devasa bir sistem nasıl oluyor da adil bir şekilde işliyor? Gelin şimdi biraz da bu işin arka planına, yani mantığına bakalım.
Aslında yetkililer durumu çok güzel bir benzetmeyle açıklamış. Diyorlar ki, bu tıpkı dev bir stadyum konserinin biletlerini izdiham olmasın diye kapı numaralarına göre dağıtmaya benziyor. Yani olay ne? Milyonlarca insan aynı anda sisteme yüklenmesin diye süreci şehirlere bölerek yönetiyorlar. Mantıklı değil mi? Tamam, mantıklı ama yine de soralım. Neden tam olarak bu aşamalı yaklaşım? Niye bütün kuraları aynı anda çekip bitirmiyorlar? İşte bu sorunun cevabı üç temel nedende yatıyor. Birincisi, o inanılmaz başvuru yoğunluğunu yönetebilmek. İkincisi, herkes için adil bir süreç olduğundan emin olmak. Ve üçüncüsü de tabii ki sistemin çökmesini, aşırı yüklenmesini önlemek. Bu üç adım sürecin tıkır tıkır işlemesinin anahtarı aslında.
Gördüğünüz gibi ortada devasa bir toplumsal talep var ve buna karşılık oldukça planlı, yapılandırılmış bir çözüm sunuluyor. Şöyle bir toparlayacak olursak olay ne? TOKİ'nin beş yüz bin konut projesinin kura çekilişi. Kimleri ilgilendiriyor? beş nokta iki milyondan fazla başvuru sahibini. Ne zaman olacak kuralar? yedi Ocak'ta başlayıp on iki Mart iki bin yirmi altıda sona erecek. Peki bütün bu çabanın amacı ne? Düşük gelirli vatandaşlarımızı uygun koşullarla ev sahibi yapmak.
Ve işte tüm bu rakamlar, tarihler ve bekleyişler bizi aslında çok daha büyük bir soruyla karşı karşıya bırakıyor, değil mi? Sadece beş yüz bin konutluk bir projeye beş milyondan fazla insanın başvurması. Bu durum Türkiye'deki sosyal konut ihtiyacının ne kadar derin, ne kadar acil olduğu hakkında bize daha ne anlatabilir ki? Üzerine düşünmeye değer.